Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Minecraft'ta aslında pek fazla yapılacak bir şey olmadığını fark ettim ve arka bahçeme geldim. Hemen evimin, aa, nasıl diyeyim, arkası değil de önü, önü gibi bir şey yani, sol tarafı gibi. Bu Enderman niye burada elini toprakla bekliyor? İki tane var ve benim bahçemi çalıyorlar galiba. Lan ya öleceğim şimdilik. Öldüm mü? Lan öldürecek. Ah, kaçtım. Yarım kalp. Gel lan buraya. Ha, gel bakayım. Nasıl ses çıkartıyor? Çok korkunç değil mi arkadaşlar ya? Bu Enderman'leri bir tane daha geldi. Şunun gözüne bakayım şimdi. Sinirlendirin. <laughs> Hepsini triggerlandırıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinden göz düşecek. Bir tane düşmüş. Umarım bundan da düşer. Hadi. Düşmedi. Bir tane düştü. Aa, bildiğiniz gibi benim hmm, nasıl diyeyim, Nether'ım var şurada. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Önceki videoda yedi yüz civarı, yedi yüz hatta sekiz yüz civarı like geldi. Hepinize teşekkür ederim. Video dışındayken, yani bu bölümde en azından, abi yine Enderman geldi. Lan oğlum yine geldi bu. Yine kızdırdık bunu. Lan, lan bu sefer de şey tutuyor, çiçek tutuyor. Galiba barışmak istiyor. <laughs> Ne lan bu ya? Güzel. Bir tane daha düştü. İki tane oldu. Birkaç bölüm önce ben şey yapmıştım. Minecraft'ta e, Piglin Trade yapmıştım. O Piglin tra- Trade'den sonra bayağı bir elime açıkçası şey geldi. E, Enderman gözü. Ender Pearl incisi. E, bu bölümde yani pek fazla gösteremeyeceğim. En azından sadece şuraları falan hep buğday tarlası ve havuç tarlası yapmak istiyorum. Aşağıda patates falan da var. Bayağı güzel. Yapıyorum şuradan, başladım şu an. Tek sıkıntım benim bayağı bir e, şey ihtiyacım olacak. Nasıl söyleyeyim? Bayağı bir zaman ihtiyacım olacak yani. Hatta şu an bunları hızlandırabilirim. Yani öyle yaparım. Ses, müzikçe falan da koyarım. Şimdi e, videoyu hızlandırma vakti, video hızlandırılsın.
Ya ben şansımı abicim arkadaşlar bu <laughs> niye böyle şans ya? Oha lan bu her yer gitti ya, kaç bu kadar alan gitti. Yuh. Oha lan ben bayağı bir korktum arkadaşlar. O zaman, o zaman ben bir uyuyayım, tam da buraya bir geleyim arkadaşlar. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Şu an hava sabah oldu. Bir dakika, olmadı lan bu. Şuraya gideyim de. Lan. Evet, sabah oldu. Bak yani sabah gittim yattım arkadaşlar. <laughs> Arkamdaki zombiyi görüyor musunuz? Yanıyor. Şuraya gidiyor şu an. Gelecek mi? Gelmedi, bana geliyor. <coughs> Lan vurmamaya gerek kalmadı. Bir öksürük tuttu arkadaşlar, kusura bakmayın, bir ses gelmişti büyük ihtimalle. <coughs> Oğlum yine geldi ya. Arkadaşlar anca ben şey yaptım. Yumurta yaptım, onu yiyordum. Yemiştim işte, size oraya kestim falan göremeyeceksiniz büyük ihtimalle ama şey yapmıştım.
Bunlar niye alınmıyor? Bunları atayım. Bir de şey yapmıştım. Ee, ismini siz, ismini siz söyleyin. Yumurta yapmıştım. Kaynatmıştım üç tanesini. Onu yiyordum. Boğazıma bir şey kara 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 baharat mı deniyordu ama. Niye şey ters gidiyor lan? Bir şey oldu. Neyse onu yiyordum, boğazıma kaçtı. Karabiber ha. Karabiber boğazıma kaçtı. Öksüreyim dedim. Kusura bakmayın. <laughs> Oyun oynarken yemek yemeyi çok seviyorum. Veya oyun oynarken ben her şey yapmayı çok seviyorum. <laughs> Ama şimdi konu başka bir yere gidecek arkadaşlar. Neyse işte ben bunları tamamlıyorum. Video dışındayken de şu kusurlarını temizlerim. Bayağı güzel bir şey yaparım. Ben buraya şimdi niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Size sizlere bunu açıklayayım. Ben buraları estetik bir hale getireceğim. Yani buralara slab'lerle böyle bir mozaik falan yapacağım. Böyle herhangi bir şey yapacağım işte ve daha güzel gözükecek. Abicim sen nasıl komandosun? Komandoya bak ya, adam şuraya girmiş. Ne yapıyorsun lan? Adam zeki ya. <laughs> Ama öldü. Sıkıntı yok. Şimdi ben buraları yine hızlandırayım mı sizlere veya burayı değil de sizlere duvarları göstereyim arkadaşlar. Elimdeki zımbırtıları atayım şuraya. Neredesiniz? Neredesin? Lan görünmüyor da ki bir de. Çok sinir bozucu. Şunları atayım diyelim ben. Atalım mı? altmış dört tane olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Bunu atalım. Şunu atalım. Gerek yok. Enderman'den düştü. Game mode'dan almadım. Bayağı komik şey. Enderman'den şey geliyor. Komik şeyler düşebiliyor bazen. Bazen çimen alıyor, onu al, o şey yapıyor, öldürüyorum. Onu alıyorum. Ben bunları e, toprakla doldurduktan sonra ben bunları başakla dolduracağım. Bunlar büyüyecek ve bayağı güzel olacak yani. Sizlere göstereyim miyim bilemiyorum. Çünkü ben video dışında oynamayı daha çok seviyorum. Video dışında daha fazla rahat olabiliyorum. Yani konuşmadan en azından öyle daha iyi oluyor. Herhangi bir şekilde game mode falan açmıyorum burada. Game mode açmak yasak bende. Şu an açmam yani. Zaten hilelere kapalıyım şu an. Ama ölünce eşyalarımı kaybetmeme şeyini yazdım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundaydım. Çok sinir bozulmaya başladı yani. Nether'a gidiyorum. Arkamdan şey geliyor. Piglin geliyor. Yok neydi onun ismi ya? Hoglin miydi? Öyle bir şeydi. Geliyor arkamdan. Tek sefer beni öldürüyor ya. Gıcıma etmeye başladı. En sonunda oyunu sileceğim.
Bu yüzden de açık bırakmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Çok sevmiyorum oyunda ölmeyi. Böyle işte. Ee, bunları temizleyeceğim. Ama şu an bile görüntüsü bayağı bir güzel oldu açıkçası. Görüntüsü bayağı bir hoşuma gitmeye başladı benim. En azından şurası için yani. Bunları temizleyeceğim. Merdivenler yapacağım şuraya çıkışa ve size, size için özel bir şey yapacağım. Ama yapmam için de özel bir şey gerekiyor bana. Bu videoya yüz like gelirse arkadaşlar, bu videoya yüz like gelirse bir takipçimin heykelini buraya yapacağım. Tam bu kısma. Ama yüz like gelirse arkadaşlar, yüz like, bakın yüz like şöyle yaz. yüz like gelirse size, yani sizlerin arasından bir kişiyi rastgele seçeceğim. Ama o kişi yazmazsa iptal edeceğiz. Bir kişinin yani skinini, yani şey görün, görünümü, heykelini buraya yapacağım. Yani Minecraft'taki görünümünü yani veya istediği bir şey yapacağım yani. Tek gereken şey videoya like atması, abone olması, başka hiçbir şey gerek yok arkadaşlar. Başka ne yapacağımı söylemek istersem bu heykelin yarısını altından, yarısını zümrütten yapacağım. Tabii bize birazcık da zaman gerekiyor tabii. Veya sadece demirden yapabilirim arkadaşlar. Demir zaten demir daha güzel bir şey. Tam buraya yapacağım. Bayağı da bir uzun olacak. Ee, bayağı güzel şu ya. Bayağı güzel yaptık arkadaşlar. Bayağı beğendim bunu. Bayağı. Burasında böyle şeyler yaptım. Hani bir çevireyim de. Bunu alayım. Ha, alınmıyor mu? What? Ha, alınmış da bu bir şey oldu. Neyse, sıkıntı yok. Elimizdeki olanları o zaman şey yapalım. Dönüştürelim. Böyle. Tamam, bu kadarmış. Deep Slate Tiles. Ne demek olduğunu pek fazla bilmiyorum tabi. Bunları bununla düşeceğim. Yani görünümü birazcık daha kaba olsun diye. Birazcık daha böyle bir yani güzel görünsün diye. Şuraları yani full bunlar yapacağım. Böyle gözüksün. Şöyle şöyle yapalım.
Bence bayağı bir güzel gözüküyor açıkçası. Yani şuradan bir siyasi yani bir baksa bu ne lan diyecek böyle. Bu ne ya diyecek. Yani şuraya falan geldiğinde de zaten şurasının güzelliğini görür yani büyük ihtimalle. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı güzel oldu. Ben bayağı beğendim. Ve devam da edeceğim buraya. Şöyle şuraya da devam edeceğim. Gerekli eşyaları toplayınca sizlere de video yapmaya başlayacağım. Burayı da değiştireceğim. Burayı deep slate yapacağım. Video bu kadar arkadaşlar. Yani şurasına devam ediyor zaten gördüğünüz gibi. Burası köy aslında. Ve köy bayağı güzel bir yerde spawn olmuş. Ben bu yeri bayağı bir sevdim açıkçası. Hep de burada oynamaya devam edeceğim. Böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın. yüz like'da gel, yüz like gelirse de eğer dediğim şey yapacağım yani. Heykelinizi yapacağım yani. Yani bir aranızdan bir kişi seçeceğim yani. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.